Evet, Aykut Elmas. Bu liste ne biliyor musun? Evde bozduğun eşyaların listesi. Beni zorlama, sabrımı sınama. Konuş. Kumandayı kim bozdu?
Baba hep benim başıma geliyor ama ben kırmadım bu sefer kumandayı.
Ha, demek sen yapmadın. Bozuk kumandayı senin yemek masasının altında bulmuşlar. Buna ne diyeceksin?
Bey çocuklar kırıp atmıştır oraya. Vallahi ben kırmadım. Hem benim otuz iki ekran televizyonum var mutfakta.
Bak oğlum, seni severim. Harçlığını kesmek istemiyorum. Konuş. Abin mi yaptı, annen mi yaptı?
Baba, <laughs> baba üstüme gelme. Söylersem yaşatmazlar beni.
Merak etme, sana hiçbir şey yapamazlar. Sadece söyle. Abin mi bozdu kumandayı, yoksa annen mi? Vallahi bıktım şu WhatsApp grubundan, sessize alacağım artık. Bin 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 kafam şişti ya.
Buyurun.
Pardon, ben Gülşah'a gelmiştim ama yanlış mı geldim?
Ben eşiyim, çağırayım mı Gülşah'ı?
Ha Ezgi merhaba, hoş geldin. Kızım sen ne zaman evlendin? Hem düğünüme gelmeyip hem bunu mu diyorsun bana? Cansu, Merve, Gizem herkes geldi düğünüme. Gerçi Cansu şimdi Dubai'de ama. Ne Dubai'si, ne zaman gitti, neden benim haberim yok? WhatsApp grubuna yazdık, bakmadın mı? Cansu'yla ortak aldığınız bilete piyango çıktı. Cansu'yla Berke Dubai'ye yerleştiler. Biz bu yüzden Cansu'yu gruptan çıkarttık.
Hangi Berke'yle gitti?
Kızım gruba yazdık ki eski sevgilim Berke'yle gittiler Dubai'ye.